Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı ve Rabbimizin ifadesiyle 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne bizleri ulaştıran Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashab-ı kiramına İsrail oğullarından 4 kişiden bahsetmiş ve bu kişilerin bir an dahi olsa Allah'a karşı gelmeden 80 yıl bir ömür sürdüğünden bahsetmiştir. Ashab-ı kiram bunu duyunca hayretler içerisinde kalmışlar ve bunun üzerine Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip şöyle buyurmuş. Ya Muhammed, siz bu 4 kişinin hayatına taaccüpte bulunuyorsunuz. Fakat Cenab-ı Hak size bundan daha hayırlısını verdi diyerek Kadir Suresini okumaya başlamıştır. Estaizu billah. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ madla'il fecr. Sadakallahul azim. Mealen, şüphesiz biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh, yani Cebrail aleyhisselam o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Yani bize verilmek istenen mesaj şuydu. Bu öyle bir gecedir ki ümmeti Muhammed'den biri bu geceyi hakkıyla idrak ederse, ihya ederse aynen o İsrail oğullarındaki kişiler gibi 80 yıllık bir ibadet etmiş sevabı alacaktı. Bilhassa ashab-ı kiram 3. ayetin inmesine çok, çok sevinmişlerdir. Yani Leyletül Kadri hayrun min elf şehr. Kadir Gecesi ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Denilmiştir ki ashab-ı kiram bu ayetin inmesine sevindiği kadar başka hiçbir ayetin inmesine sevinmemiştir. Peki Kadir Gecesi nedir değerli müminler? İslam alimleri Kadir Gecesi'nin manası hakkında üç görüşte bulunmuşlar. Bir tanesi hüküm gecesidir. Takdiri ilahide hükmolunmuş işlerin yahut birçok işlere hükmeden muhkem emirlerin ayırt edildiği gecedir. İkinci bir manası mevki, şeref, değer ve azamet gecesi demektir. 1000 aydan daha hayırlı oluşunu ifade eder. Malumunuz Cenab-ı Hak İsra suresinde Miraç olayından da bahsetmiştir. Fakat Kadir Gecesi'nin faziletini bizzat ayeti kerimelerle teyit etmiştir. Şerefuz zaman biz zemin ve şereful mekan bil mekin denilmiştir. Yani Kadir Gecesi bu özelliğini içinde olan olaydan almıştır ki o da Kur'an-ı Kerim'in nüzulüdür. Yine Kadir Gecesi'nin bir manası da tazyik, yani sıkıştırma ki melekler Allahu Teala'nın izniyle o gece o kadar iner ve iner ki adeta yeryüzünde bir daralma, bir sıkışma meydana gelir. Bundan dolayı bu ismi de almıştır değerli müminler. Peki bu gecenin özelliği nedir? Az önce beyan ettiğimiz gibi Kur'an-ı Kerim bu gecede inmeye başlamıştır. Bu gecede ibadet içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 ayda yapılan ibadetten daha hayırlıdır. Yine gelecek bir seneye kadar cereyan edecek olan her türlü hadiseler Allahu Teala'nın ezeli kaza ve takdiri ile ilgili meleklere bu gece bildirilir. Duhan suresinde fiha yufragu kullu emrin hakim, o gece her hikmetli iş ayrılır. Bu gecenin Berat gecesi mi Kadir gecesi mi olduğu hakkında ihtilaf vardır ama ulemanın çoğu bu geceye Kadir gecesidir denilmiştir. Veyahut Berat gecesi olmasında da bir tezat yoktur. Zira Peygamber Efendimiz'den hükümler Berat gecesi takdir edilir, Kadir gecesi de sahiplerine teslim edilir diye bir rivayet gelmiştir. Yine bu gecede yeryüzüne Cebrail ve çok sayıda melek iner. Bu gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Her türlü kötülükten uzaktır.
Kadir Gecesi'nin içerisinde bulunan Ramazan-ı Şerif'i Cenab-ı Hak methederken ayet-i kerimesinde Ramazan-ı Şerif'i de o gecede Kur'an'ın, o ayda Kur'an'ın inmesinden dolayı metheder ki şöyle buyurur. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Ramazan ayı öyle bir aydır ki onda insanlara yol gösteren, hakla batılı ayıran, hidayet rehberi ve deliller halinde bulunan Kur'an o ayda indirildi. Yani Ramazan-ı Şerif de o değerini yine Kur'an-ı Kerim'den alıyor değerli müminler. Peki Kadir Gecesi ne zamandır? İslam alimleri Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın 27. gecesi olduğu konusunda ittifak etmiş olmalarına rağmen İslami kaynaklarda Allahu Teala'nın bir takım hikmetlere binaen bazı şeyleri gizlediği bildirilmiş ve bunlardan bir tanesi de Kadir Gecesi'dir denilmiştir. Rabbimizin biz kullarından bazı hikmetlere binaen gizlediği şeyler şunlardır. Mesela rızasını ibadetleri içerisinde gizlemiştir. Ki kulları bütün ibadetleri güçlerinin yettiğince yerine getirsinler, küçümsemesinler. Yine gadabını isyanın içerisinde gizlemiştir ki bizim küçük gördüğümüz bazı günahlar Rabbimizin indinde büyük olabilir. Küçük büyük demeden bütün günahlardan kaçırsınlar. Nitekim En'am suresinde Rabbimiz وَذَرُوا ظَاهِرَ الْاِثْمِ وَبَاطِنَهُ, günahın açığından da gizlisinden de kaçının buyuruyor. Buradan anlıyoruz ki günahın büyüğü veya küçüğü söz konusu değildir. Müminin hepsinden kaçınması gerekir. Bununla alakalı İfk hadisesinde Hazreti Ayşe annemize atılan iftirada da müminler bunu dillerine doladıklarında Rabbimiz onları uyarmış ve tahsebunehu heyyina ve huve indallahi azim. Siz bunu küçük görüyorsunuz, hafif görüyorsunuz ama bu Allah indinde büyük bir vebaldir, büyüktür. Buradan anlıyoruz ki değerli müminler, bizim küçük gördüğümüz şey Rabbimiz indinde büyük olabilir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabir azabı hakkında işte şu iki kabirdekiler şu iki günahtan dolayı azaba uğruyorlar ki iki yorum yapılmış. Biri, bu günahlar büyük günah değildi, küçük günahtı. Veyahut onlar bunların küçük günah olduğunu zannediyorlardı. Onlar böyle zannediyorlardı ama Allah indinde büyük günahtı. Bizim küçük gördüğümüz şey büyük olabilir. Bundan dolayı değerli müminler, kısaca müminin büyük küçük demeden bütün günahlardan kaçınması lazımdır.
Yine kulları içerisinde veli kullarını gizlemiştir ki insanlar kimseyi hakir görmesin. Elbisesine, şununa bununa bakmadan hepsine saygı göstersin. Yine duanın kabul olunduğunu da gizlemiş. Yani dua kabul olundu mu olunmadı mı bunu da gizlemiştir ki kul nasıl olsa duam kabul olundu artık dua yapmayayım deme şansı yoktur. Kulun daimi bir şekilde duasına devam etmesi lazımdır. İsimler içerisinde İsmi Azamını gizlemiştir ki Kur'an-ı Kerim'de gizlenmiş bir isimdir ki müminler devamlı bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i okusunlar ve bütün ayetlere saygı ve hürmet göstersinler diye. Rabbimiz yine tevbenin kabulünü de gizlemiştir. Yani kişiyi tevbesi kabul olundu mu olunmadı mı bunu bilemez. Bunun amacı da değerli müminler yine kulun daimi bir şekilde tevbesine devam etmesi. Ben gencim, ben yaşlıyım dememesi veyahut yaşlılığı beklememesi. Daimi bir şekilde günahlardan kaçırıp tevbeye devam etmesi içindir. Rabbimiz yine ecelleri de gizlemiştir. Ki her an ölüme hazırlıklı olsun. Eğer eceller belirli bir yaşta olsaydı insan o yaşa kadar ihmalkar davranabilirdi. Ama Rabbimiz bunu gizlemiş çocuğa, gence, olgun insana, yaşlıya ne zaman geleceği belli değildir. Yine Rabbimiz Cuma günü içerisinde duanın kabul olunacağı bir saat vardır ki bunu da gizlemiştir ki Cuma günü de uyanıklık içerisinde olsunlar, gaflet içerisinde olmasınlar diye. Namazlar içerisinde de değerli müminler salat-ı vusta, orta namazı gizlemiştir. İkindi namazı mı, sabah namazı mı, bunların hepsinin hakkında değişik rivayetler vardır ki herkes o namaza, yani daha doğrusu bütün namazlara dikkat etsin. Son olarak da değerli müminler işte bizim konumuzu da ilgilendiren Kadir Gecesi'ni de Ramazan-ı Şerif içerisinde gizlemiştir. Evet, biz ümmet olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine dayanarak Ramazan-ı Şerif'i 27. gecesinde gizliyoruz. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Taharrav leyletel kadri fil vitri minel aşril evâhiri min Ramazane. Kadir Gecesini Ramazan'ın son 10 gününde tek gecelerinde arayınız buyurmuştur. Bunun manası şudur değerli müminler. Ramazan-ı Şerif bir rahmet ayıdır. Mümin her gününde dikkatli ve titiz bir şekilde ibadetlerine devam etmesi lazım. Sadece Kadir Gecesi'ni değil, Ramazan-ı Şerif'in tamamını bilhassa Peygamber Efendimizin ifadesiyle son 10 günü azami bir derecede dikkatli geçirmesi lazımdır.
Abdullah bin Mesud radıyallahu anh buyurmuştur ki: Men yekumil havle yusib leyletel kadri. Kim senenin tamamını ibadetli, dikkatli bir şekilde geçirirse Kadir Gecesi'ne isabet eder, Kadir Gecesi'ni bulur. Bunu söyleyince Übey bin Kab demiş ki Allah İbni Mesud'a rahmet eylesin. O insanların Kadir Gecesi'ne güvenmemelerini istemiştir. Yani sadece Kadir Gecesi'ne ibadetlerini hasretmesinler. İbadetlerini senenin tamamında yapsınlar. Bilhassa Ramazan-ı Şerif'in bütün günlerinde yerine getirsinler. Günahlardan Ramazan-ı Şerif'in senenin bütün günlerinde kaçınsınlar diye böyle yapmıştır diyor. Buna diyorlar ki bunu neye dayanarak söylüyorsun? O da cevaben diyor ki ben bunu Resulullah'ın bize haber vermiş olduğu alametlere göre söylüyorum ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün güneş gözleri kamaştırmaksızın doğar buyurmuştur. Değerli müminler, Kadir Gecesi'ni nasıl değerlendirmeliyiz? Ne yapacağız? Evet, bütün Ramazan-ı Şerif'in günlerini titiz bir şekilde, dikkatli bir şekilde yerine getirdik ama Kadir Gecesi'ni de ihya ediyoruz. Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki, Ya Resulallah, eğer ben Kadir Gecesi'ne isabet edersem, yani Kadir Gecesi'ni bulursam, o gecede nasıl ibadet edeyim, nasıl dua edeyim diye sual edince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Guli Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afa fa'fu anni. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet diye dua etmesini tavsiye buyurmuştur. Yine Kadir Gecesi'nde değerli müminler, malumunuz Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı bir gece olması münasebetiyle Kur'an-ı Kerim okumalı. Okuyanlar dinlenmeli. Kur'an-ı Kerim'in fazileti hakkında değerli müminler zaten ayet-i kerimeler var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de sayısız hadis-i şerifleri vardır. Ben iki tanesini zikredeceğim. Bir tanesi İkra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi buyuruyor Peygamber Efendimiz. Kur'an-ı Kerim'i okuyun, okumaya devam edin. Çünkü Kur'an-ı Kerim kıyamet günü eshabına, yani Kur'an-ı Kerim okuyanlara şefaat edecektir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Men qara'a harfen min kitabillah felehu bihi hasenetun vel hasenetu bi aşri emsaliha. Kim Kur'an'dan bir harf okursa ona bir hasene vardır. O hasene de 10 misliyledir. La aqulu elif lam mim harfun, lakin elifun harfun ve lamun harfun ve mimun harfun. Ben elif lam mim bir harf demiyorum. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir.
Yani değerli müminler, Kur'an-ı Kerim'in her harfine karşılık Cenab-ı Hak en az 10 sevap veriyor. Ama Ramazan-ı Şerif'te yapılan ibadetler katlanınca varın bunu siz hesap edin. Yine değerli müminler, bu gecede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirmeliyiz. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki: Men salla aleyye salaten sallallahu aleyhi biha aşraten ve ketebe lehu aşra hasanatin. Kim bana bir salat getirirse Cenab-ı Hak ona 10 salat getirir ve ona 10 hasene verir. Değerli müminler, kulun salat getirmesi dua etmesi demektir. Cenab-ı Hakk'ın kuluna salat etmesi de onu bağışlaması demektir. Buna da değerli müminler yine azami derecede gayret gösterelim. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilhassa cuma gecesi bana salat gönderin, sizin salatınız bana arz olunur. Filancanın filanca sana salat gönderdi ya Resulallah diye arz olunur buyurmuştur. Yine değerli müminler, bu geceyi kaza namazı, nafile namaz geçirerek ihya etmeliyiz. Rabbimiz buyuruyor ki: مَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ اِلَيَّ بِالنَّوَافِلْ حَتَّى أُحِبُّهُ. Kulum nafile ibadetleri yerine getirmekle bana yaklaşmaya devam eder ve ben onu severim. Ben onu sevdiğim zaman onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli olurum ve yürüyen adımı olurum buyuruyor. Bundan dolayı değerli müminler, bu gecede önce farz ibadetlerimiz, kaza namazlarımız, sonra nafile namazlarımıza da dikkat edeceğiz. Namazlarımıza dikkat ederken ama ihsan mertebesinde eda etmeye riayet edeceğiz. İhsan mertebesi nedir? Meşhur Cibril hadisinde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, daha doğrusu Cebrail Aleyhisselam'dan, en ta'budallaha ke enneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Cenab-ı Hakk'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görüyor. Rabbimize bu şekilde ibadet etmemiz lazım değerli müminler. Yine tefekkürde bulunmalıyız. Ben nereden geldim, nereye gidiyorum, sonum ne olacak? Bu gidişim iyi mi? Tefekkürü saatin hayrun min ibadeti senetin. Bir an tefekkür etmek bir sene ibadetten hayırlıdır denilmiştir. Yine değerli müminler, Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenuttakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad vettekullah innallaha habirun bima ta'malun. Ey iman edenler! Her nefis şöyle bir baksın, ben yarın için ne hazırladım? Herkes bir baksın. Allah'tan korkun ki herkes şöyle bir bakınca kimse durumunu beğenmez. O zaman Allah'tan korkun, Cenab-ı Hak yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor.
Yine değerli müminler günahlarına tevbe etmeli. Büyük küçük demeden günahlarına tevbe etmeli. Bol bol zikir, evrad-ı ezkarda bulunmalı. Müminlerle helalleşmeli. Küs ve dargın olanları barıştırılmalı. Kişi kendine ve diğer mümin kardeşlerine hatta isim zikrederek değerli müminler dua etmeli. Bilhassa üzerinde hakkı olan kişiler varsa ve bu kimseler dünyadaysa helalleşmeli. Eğer vefat etmişlerse onlar için istiğfar etmeli ki onlar hakkını ne yapsın? Ona helal etsin değerli müminler. Yine yoksul, kimsesiz, öksüz, yetim, hasta, sakat, yaşlı olanlar ziyaret edilip gönülleri alınmalı değerli müminler. Bir hususu daha hatırlatarak bilhassa değerli müminler Ramazan-ı Şerif'te vakit namazlarımızı da cemaatle eda etmeye gayret gösterelim. Sabah namazı, yatsı namazı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا فِي الْعَتَمَةِ وَالصُّبْحِ لَأَتَوْهُمَا وَلَوْ حَبْوًا. Şu yatsı ve sabah namazındaki fazileti bilseydiniz buna sürünerek gelirdiniz buyuruyor. Buradan değerli müminler anlıyoruz ki bilhassa bu iki namaz ve beş vakit namazı eda ile yerine getirmek de İslam'ın şiarındandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok değer verdiği ibadetlerdendir değerli müminler. Yüce Rabbim Ramazan ayını, idrak edeceğimiz Kadir Gecesini ve nihayetinde kavuşmayı ümit ettiğimiz Ramazan bayramımızı bizlere hayırlı kılsın. Kadir Gecesi'nin ve bu mübarek günlerin hürmetine hatalarımızı, yanlışlarımızı ve günahlarımızı affeylesin. Bayram sabahına hayırlar içerisinde sevdiklerimizle beraber ulaşmayı, güzel bir bayram geçirmeyi bizlere nasip etsin. Bu vesile ile Kadir Gecenizi tebrik ediyor, milletimiz ve tüm İslam alemi için hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.